on yedinci testimizin altıncı sorusu karşımızda. Bize öznel bir anlatım olan cümleyi soruyor. Öznel anlatımı artık hepimiz çok iyi biliyoruz. Türkiye'nin başkenti Mersin'dir. Bu yanlış mı? Evet, yanlış. Ama öznel mi? Hayır, değil. Nesnel bir anlatım bu. Neden? Çünkü ben Türkiye'nin başkentinin Mersin olmadığını ispatlayabilirim. Tekrar söylüyorum. Nesnel, yanlış ya da doğru bilgi demek değildir. Yanlışlığı ya da doğruluğu ispatlanabilen bilgi demektir. Dolayısıyla A nesnel bir ifade. B'ye geçtik. Akdeniz'de yazlar kurak geçer. Bu da bir bilgi ve ben bunu da ispatlayabilirim. Çünkü iklim bilgisi var biliyorsunuz değil mi? O yüzden C'ye bakalım. İstanbul'da ısı sıfırın altına düştü. Eksi mi değil mi? Bu da ölçülebilir bir şey. Nesnel bir ifade. En kalabalık nüfuslu ilimiz İstanbul'dur. En kalabalık nüfuslu ilimiz İstanbul olmasa bile nesnel bir cümle ki öyle zaten. Bu arada enle ilgili ifademizi, uyarımızı hatırlıyorsunuz değil mi? En gördüğümüz her yerde karşılaştırma vardı. Bunu da burada görmüşken hatırlayalım. Devam edelim. Cevabımız E'ymiş zaten. Bu mekan daima kalbe huzur verir. Zaten kalp kelimesi ve huzur kelimesi yan yana geldiğinde bu herkese göre değişebilen, ispatlanamayacak bir ifade. Dolayısıyla E nesnel değil, öznel bir ifade.